Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günler... Ses, ses, ses. Ses nasıl, ses nasıl? Sesim iyi mi? Güzel geliyor mu böyle? Görüntü güzel. Ses iyi mi? Ses, ses, ses. Ses, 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 ses.
Domates tüketebileceğiz.
Ya.
İleriden yazın e, sıcaklığı önlemek için sisteme sistemi kurmayı düşünüyorum. Serinlesin diye yukarıdan su yapacağım. Yani bir takım şeyler yatırımı yapıyoruz. Biz bu devletin imkanlarıyla okuduk bu.
Orada kasa var mı ileride?
Kasa şurada.
Ses, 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 ses. Ses, sesimiz nasıl? Ses, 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 ses.
Hüseyin Büyükokatan, Zülal Şimşek, Ülkü Yeşiltuna, Bahadır Bakırcı. Hüseyin Büyükokatan, Zülal Şimşek, Kemal İlhan, Ülkü Yeşiltuna.
Dalaman T V takipçileri, Dalaman Belediyesi'nden hepinize saygı, selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Konuyu bilmiyorum ki. Ne, ne konuşuyorsun? Ha, test yapıyorsun değil mi? Evet, Dalaman T V takipçileri, Dalaman Belediyesi'nden herkese selamlar. Bugün yağmurlu, bereketli bir gün. İnşallah yağmurlarımız devam eder. Bu sene biraz kurak geçiyor. Bu sene...
Ses, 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 ses. Geliyor mu ses? Sallanıyor değil mi? Kapat. Ses, ses, sesimiz nasıl geliyor? Buyurun, buyurun. Memleket Partisi.
İyi geliyor mu sesimiz? Memleket Partisi.
Evet, nasıl?
Burası Memleket Partisi.
Heyecan var biraz.
Evet, heyecan var.
Biraz heyecan var.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bak bakalım.
Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, kendi enerjinizi kendiniz üretin. Oku bakayım şuradan bir şeyler.
Güneş panelleri, sulama sistemleri, rüzgar türbini, elektrik proje çizimi.
Tamam, kapat.
Mikrofon.
Ethem Bey nasılsınız?
Ethem abi nasılsın?
Ses, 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 sesim nasıl, sesim nasıl?
Ses, ses, ses. Sesim nasıl? Sesim nasıl? Sesim iyi mi? Sesim güzel mi? Sesim iyi mi? Sesim nasıl? Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, iyi akşamlar diliyorum. Bugün günlerden on altı Temmuz iki bin yirmi bir.
Bilinçli üretim, kontrollü üretim, biyolojik üretim var ama ne yazık ki bir takım insanların da bizim üzerimizden bir şeyler elde etmeye çalışıyorlar. Kendi çıkarları uğurlarına.
Arkadaşlar. Su tamam tamam. Ha? Ses ses sesim nasıl geliyor? Sesim nasıl geliyor? Frekans iyi mi? Attırıyor değil mi frekans? Ses ses ses. Ses ses tamam.
Konuşurken bak. Bak L geliyor, R gelmiyor. Senin o yüzden video yüklediğinde L
Facebook yayını yapıyor. Hayırlı akşamlar abi.
Başkanım bir şey getirelim mi? Biraz karanlık kalıyor.
Arabada mı?
Arabada abi.
Ya, abla bizi hayvan bayramlarından bekliyor. Osman Koyuncu şeyde bekliyor. Şerdi abi şeyde bekliyor. Ee, Boy, Beyobası'nda bekliyor. Hanım da evde bekliyor. Ha. Buyur.
Ben çözüme buldum.
Yani.
Bir yere aday olan arkadaşlar adaylık süreci, görev süresince eşleri, çoluğu çocuğu kaybedecek.
İyi de biz yedi on beş sene oluyor. Ne, ne halt diyeceğiz? <laughs> Yani on beş sene sonra da onlar bize diyecekti ki He?
Düğmeye basarım ben ha. Basarım düğmeye.
Kırmızı yanıyor zaten. Düğmeye basılı zaten.
Ha, başkan tecrübelisin ya.
Dur bir saniye. Maske takıyorum ben de.
Resim alacaklar.
Evet, pardon.
Dur.
Bunların hepsi benim oldu. Kız aşk olsun. Erman zaten iki taneydi benim. Bu senin. İyi sen. Bunları da çocuklar. Ha? Oh tam çekin gari. <laughs> Tamam ben tıklama rekoru kurarım gari böyle.
Dalaman'dan günaydın. Bugün Dalaman İlçe Örgütümüzle birlikte sekiz Mart Kadınlar Günü'nün dünya düzeltelim tekrar, başaralım.
Tamam, keserim ben orayı.
Öyle mi? Başkanım, ne diyelim mesela karpuz